Code with MCB ile PostgreSQL dersine devam ediyoruz. Bugün konumuz GROUP BY. Hemen başlayalım. GROUP BY, select sorgularımız içerisinde kullandığımız ve bizim tablo kayıtlarımızı gruplamak için kullandığımız bir yapıdır. Bir örnekle başlayalım. Şimdi örneğimizi bu sefer farklı bir tablo üzerinden vereceğiz. Bir satış tablosu birlikte oluşturalım. Hemen create table sales diyelim. Şunu kontrol ediyorum. Tamam. Daha sonrasında bu tablomuzun hemen basitçe sütununu oluşturalım. Önce bir satış ID, sales ID'miz oluşacak. Bunun tipi serial, yani otomatik her kayıtta artan bir ID sütunu olacak. Bu bir primary key olsun. Bunu kullanmıyoruz ama önemli. Primary key'ler konusunda önümüzdeki derslerde değineceğiz. Bir müşteri numaramız olsun. Bu bir tipi de integer olsun. Yani nümerik olarak bir müşteri numarası olması bunları daha sonrasında kategorilendirmek için, gruplamak için faydalı olacak bizim için. Satışlarda bir kategori olur. Bir ürün kategorisi, işte elektronik ya da işte kıyafet olabilir. Böyle bir kategori için bir product category girelim. Category. Bunun tipine ben text diyorum. Asıl aslında önemli olan buradaki sütunumuz sales amount, yani satış miktarı. Buna da decimal diyebiliriz. Ondalıklı bir rakam olabilir diye decimal olarak bunu belirtelim. Bir de satış tarihi, bu da önemli. Yani satışın hangi tarihte yapıldığı, daha sonra satışın tarihine göre de çeşitli sorgular, raporlar çıkabilir. Şimdi bu tabloyu oluşturalım. Ben şu kodu seçip çalışıyorum. Çalıştım. Daha sonrasında tek tek bu kayıtları eklemek, yazmak yerine hemen hızlı bir şekilde buradan kopyalayıp bu şekilde ekliyorum. Daha sonrasında bu kodları zaten videonun altında yorum satırında paylaşıyorum. Oradan alabilirsiniz ve kendi tarafınızda uygulayabilirsiniz. Şimdi burada tablomuzun bir içine bakalım. Select star from sales diyorum. Tablomuz bu şekilde. Bir satış ID'miz var, bir müşteri ID'miz var, bir product kategorimiz var. Ve satışların tarihine göre de satışların parasal birim cinsinden rakamları burada tutuluyor. Şimdi daha önceki derslerde, ilk derslerde aggregate function'ı görmüştük. İşte average, min, max, sum gibi. Şimdi burada aslında biraz onlardan başlayacağız. Hani GROUP BY aslında hani onları içeriyor büyük bir çoğunlukla. Ancak diğer sütunlarla olan ilişkisi ve bunların aslında kombinasyonunu biraz da kullanmamızı sağlıyor. Bazen de hiçbir şekilde aggregate function kullanmayarak da aslında GROUP BY kullanabiliriz. O da mümkün. Şimdi mesela örneğin de ilk örneğimiz şey olsun. Kaç farklı kategori var? Bunun için select, hemen şuraya yazayım. Kaç farklı olduğunu bul. Select burada hemen sale ID, customer ID. Şimdi bu şekilde yazabiliriz ama şöyle bir durumumuz olacak. Önce mesela ben burada product category demek istiyorum. Size neden oluyor olmadığını anlatmak için. Product category deyip sales tablosundan bunu çekiyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi işte electronic, clothing, işte groceries gibi 3 farklı kategori var. Group by'de bunu hemen gruplamak istersek ve sadece farklı olan kategorileri görmek istersek group by deyip product category dersek görmüş olduğunuz gibi buradaki kayıtları bu şekilde sıralamış olduk. Bu aslında biraz distinct'e benziyor. Yani burada aslında ben distinct kullanırsam aynı sonucu elde ediyorum. Ama group by'in tabi kullanım alanı çok daha farklı. Şimdi distinct'te birden fazla sütunda zaten çalıştığım zaman problem yaşamaya başlıyoruz ama group by'da daha fazla da kontrol hakime sahibiz. Şimdi burada aggregate function'dan bahsetmiştik. Mesela burada toplam tüm satışın toplam rakamını bulmak istersek select sum sale amount, tabii şuradaki şey yorum satırına yazıyoruz şunu, hemen şey yapalım. Toplam satış miktarını bulalım. Select sum dedik. Şunu da aşağı indireyim. From sales dedim. Şöyle bir şey yapacağım hemen. Şu kısımdan şu tablonun diyagramını sağ tarafa getireceğim. Böylece bunu böyle sürekli görebileceğiz. Evet. Tablonun sütunlarını ve isimlerini her zaman buradan görebiliyor olacağız. Bunu da yaptıktan sonra bu bize ne yapmış oldu? Bütün satışın toplam rakamlarını getirmiş oldu. Bütün bu rakamı tek tek topladı. Şimdi group by aslında burada biraz da şimdi örneklerde bunu destekleyecek aslında. Bu kategoriler içerisinde ne kadar satış var? Gün bazlı satışlar ya da müşteri bazlı ve kategori bazlı toplam satışlar gibi Group by aslında amacı bu. Çeşitli koşullar ya da kısıtlar vererek o kısıtlar içerisinde bir çeşit toplama ya da ortalama ya da çeşitli aggregate function'ları kullanarak ya da kullanmayarak bir rapor üretiyorsunuz. Şimdi diğer bir örneğimiz, kaç farklı kategori olduğunu bulduk. Şimdi mesela en yüksek satış tutarına bakalım. En yüksek satış tutarı. Bunun için select ve product category diyorum. Çünkü kategori bazlı yapalım bunu. Şu anda hatta yazalım. Kategori bazlı.
Hatta önce kategori bazlı yapmayalım. Öncelikle en yükseği bulalım. Daha sonra kategori bazlısını ekleriz. Nasıl yapılır hemen görelim. Şimdi burada max dedik. Sale amount dedik. From sales dedik. Şimdi bu bize bir rakam getirdi. Ben buna eğer bunu ben product bazlı görmek istersem burada en yüksek değerinde 500'müş zaten burada gözüküyor. Eğer bunu kategori bazlı, yani ürün işte elektronik ya da clothing ya da groceries bazlı görmek istersem buradaki product kategoriyi buraya ekliyorum. Şimdi bunu eklersem çalışırsam hata alacağım. Çünkü bu group by yapısını kullanmadık ve bir aggregate function dışında bir sütun kullandık ve bu sütunu biz group by tanımlamadık. O yüzden PostgreSQL bunu hangi sütuna göre, hangi filtre, hangi sütuna göre bunu filtreleyeceğim, grupacağım tam olarak bilmiyor. O yüzden bizim ona group by product category deyip bunu product kategori bazlı gruplamak istediğimizi söylememiz gerekiyor. Bu şekilde bunu belirtmiş olduk ve kategori bazlı maksimum tutar vermiş olduk. Bu maksimumu hemen değiştirerek işte buna sum deyip aslında hemen şeyi bulmuş oluyoruz. Toplamını bulmuş oluyoruz. O yüzden bunu iki ayrı ünite yapayım. Kategori bazlı en yüksek satış tutarı. Buraya da kategori bazlı toplam satış tutarı dersem eğer, şunu da sum'a çevirirsem, işte siz bunu işte sum ya da işte average, kategori bazlı ortalamasını da bu şekilde alabiliyorsunuz. Yani burada aslında aggregate function'ları kullanarak bu şekilde min de burada kullanabiliriz. Şimdi biraz daha farklı örneklere geçelim. Şimdi burada bir de bizim bir customer ID'miz vardı. Yani müşteri numaramız vardı. Biraz örnekleri buna dahil edelim ve select customer ID product category from sales diyelim. Buraya da sale amount'u da buraya ekleyelim. Şimdi burada gruplamayı hem kategori bazlı yapalım hem de müşteri bazlı yapalım. Yani group by customer ID virgül diyoruz ve product category diyoruz. Ve buradaki sale amount'u toplamını alarak hangi veriye ulaşmış oluyoruz? Müşteri bazlı ve kategori bazlı toplamına ulaşmış oluyoruz. Onu buraya yazalım hemen. Müşteri ve kategori bazlı.
Eğer ben buradan Customer ID işte silersem şuradan silmem gerekir. Direkt olarak buna dönüyor. Ama bunu da eklersek hem müşteri bazlı hem de kategori bazlı toplamı görmüş oluyorum. Burada diğer bir aggregate function'ımız mesela count, yani sayma anlamında toplam kategori bazlı satış adedini bulabiliriz. Onu hemen yapalım. Kategori bazlı satış adedini bulalım. Bunun için select product category ve burada count diyoruz. Burada herhangi bir sütun belirtebiliriz. Ben direkt star diyorum. From sale count düzeltiyorum. From sales. Bunu da eğer group by product category dersem buraya count geldi. Buna da as satış adedi diyebiliriz. Ya da sales count diyelim. İngilizceden gittik. Bu şekilde yazabiliyoruz. Direkt bunu silersek zaten daha önce görmüş olduğumuz gibi toplam satış adetini de zaten buluyoruz. Bu şekilde count'u da kullanmış olduk. Birden fazla aggregate function'ı birlikte kullanalım başka bir örnekte. Mesela hem toplam hem de ortalama satışları alalım. Hızlı bir şekilde hemen yazayım bunu ben. Şunu hatta alayım. Bazı şeyleri tekrar tekrar yazmamak için. Burada kategori bazlı hem toplam hem ortalama değerleri getir diyelim. Burada count yerine sum diyeceğiz. Sale amount ve buraya as total sales diyelim. Virgülle şunu da kopyalayıp şu kısma getiriyorum ve bunu da average diyorum. Bunu da bu şekilde birden fazla aggregate function'ı kullanabiliyorum. Burada istediğim minimum, max, minimum, maksimum böyle devam edebilirim. Herhangi bir kısıtlama olmadan buraya işte min, max eklemek istersem şunu hemen Bu şekilde yapabiliyorum. Böyle bir güzelliği var. Kategori bazlı tüm içerikleri aslında gördük. Bu biraz da biraz veri analizi aslında giriş gibi de düşünebilirsiniz. PostgreSQL ya da veri tabanlarında bu şekilde aggregate function ya da group by oldukça önemli bir yer kaplıyor. Biraz da farklılaştıralım örneklerimizi ve burada bir sale date vardı. Yani tablonun orijinal halini görmek isterseniz hemen şuradan göstereyim. Bu tablonun şu anki mevcut hali. Burada bir sale date var. Burada bir yıl, ay ve gün değeri görüyoruz. Burada mesela buradaki değerleri extract ederek yılı ve ayı buradan çıkartarak bunları aslında group by'da kullanarak çeşitli sorgularda bunu kullanabiliriz. Mesela kategori bazlı aylık en yüksek satışı yapan kategoriyi bulalım. Şimdi burada biraz kodumuz biraz uzun olacak. Çünkü burada sale date'i extract edeceğiz. Yani extract ne demek? Burada direkt olarak buradaki değeri kullanmıyoruz da buradaki 2024'ü mesela kullanıyoruz ya da ay ifadesi olan işte 01, 02'yi burada kullandığımız için önce extract year from sale date diyoruz. As year. Bu bize yılı veriyor. Hatta bunu görmek istersen şöyle yapalım. From sales diyelim. Şöyle bir hatamız oldu. Hemen şunu year from şuradan bir hemen örneğimi alayım. From sales extract, hemen buradaki örneğimi şöyle kullanmak istiyorum. Belki bir sütun adında bir hata vardır. Şöyle. Evet. Şu burada bunu kullandığım zaman burada ne yapmış olduk? Yılı buradan çıkarttık. Ay ifadesini buradan çıkarttık. Burada kategoriyi buradan çıkarttık ve sale kullanarak aslında ne yapmış olduk? Kategori bazlı aylık en yüksek satış yapan kategori bulduk ve bunu da aslında order by ile sıraladık. Böylece elektronik olan 2004 yılında ve birinci ayda en fazla satışı bulmuştur diyebiliriz. Şimdi diğer bir örneğimiz, eğer burada biz sadece belirli bir kategori bazlı bir sıralamak istersek, mesela örneğin tek bir kategori için toplam satış rakamlarını getir. Bunu mesela ne yapabiliriz? Select işte customer ID ya da burada müşteri burada kullanmayalım. Direkt kategori diyelim. Product kategori Daha sonrasında sum dedik. Toplayacağız çünkü. Sale amount diyoruz. From sales. Daha sonrasında burada group by kullanacağız. Group by product category ve burada aslında bir where clause kullanacağız. Where diyoruz. Ve product kategorimiz buradaki electronics olacak. Şunu hemen seçebilirsem. Evet. Bu şekilde elektronik olarak bunu getirmiş oldum. Şimdi burada çeşitli sorularda bulunduk ve group by aslında kullandık. Bu group by üzerinde aslında çeşitli filtreleme yapmak isteyebiliriz. Yani bizim normalde sütunlarımızda işte where ile birlikte ne yapmış oluyoruz? Mevcut olan sütunlar üzerinde bir sorgulama yapıyoruz ama biz bazen bu hesaplanmış olan değerler üzerinde çeşitli koşullar ve sorgular yazmak isteyebiliriz. Bunun için where kullanamıyoruz çünkü bu değerler daha sonrasında hesaplanıyor. Bunun için having kullanmamız gerekiyor. Having kullanımına hemen geçelim. Having kullanımı şu şekilde. Diyelim biz şöyle bir yine tablomuz burada bir çıktı alalım. Select. Burada yine customer ID olsun. Product category olsun. Yine burada sum sale amount dedik. Toplam rakam, toplam satış alacağız. Buna total sales diyelim. Ve bunu satış tablosundan çekelim. Daha sonrasında group by ile hangi burada eğer aggregate function olmayan tüm sütun isimlerini group by'de vermek durumundayız. Şimdi burada da diyelim ki satış rakamı 300 ve üzeri olan sadece bize kayıtlara getirsin. Yani burada ben şurada mesela onu diyemem. Where total sales büyüktür 300 diyemem. Çünkü total sales diye bir şey yok. Yani bunu bile alsam, şunu alsam şu taraftan, bu bana hata veriyor. Çünkü bu daha sonrasında bu select sorgusunun sonrasında hesaplandığı için bunu burada kullanamıyorum. Bunu dediğim gibi having'de kullanıyorum ve having'de group by'dan sonra kullanıyorum. Çünkü bütün bu kayıtlar getiriliyor, gruplanıyor ve özet hale getiriliyor. Daha sonrasında biz having'le aslında bu sonuçları filtreliyoruz. O yüzden having sum diyoruz. Yine sale amount diyoruz.
Büyüktür 300 diyoruz. Burada direkt olarak buradaki alias'ı kullanamıyoruz. Çünkü dediğim gibi bu hesaplanma sonrasında olduğu için ben buraya direkt total sales dersem total sales diye bir sütun yok diyor. Çünkü hata veriyor burada. Çünkü PostgreSQL bunun bir sütun olduğunu bilmiyor ama buradaki değeri having'ten yakalayabiliyor ve buradaki görmüş olduğunuz filtrelemeyi yapabiliyor. Buna bir alternatif bir metot CTE olabilir. Common Table Expressions geçen derste görmüş olduğunuz. Bu da bu videonun son örneği olsun. Eğer having değil de CTE kullanmak isterseniz mesela aynı ben sorguyu buraya yazıyorum. Ama tabi bunu with CTE as diyorum ve içerisine yazıyorum. Ve bunu daha önce görmüştük bir önceki, eğer dersi izlemediyseniz o derse dönüp izleyebilirsiniz. Burada select star from CTE dersem eğer zaten bana şuradaki sonucu bana getiriyordu. Ben artık burada isim gibi aslında kullanabilirim. Total sales de burada kullanabilirim. Where total sales işte büyüktür 300 dersem birebir yukarıdaki sorgunun cevabını aslında almış olabiliyorum ve aslında bir yanda CTE'nin biraz kullanım kolaylığı var. Bazen burada çok çeşitli hesaplama yapıyorsunuz ve upuzun bir kod oluyor ve gidip bunu burada kullanmak yerine daha temiz bir yazım olsun diye bunu kullanmayı tercih edebilirsiniz. GROUP BY ile alakalı şu aşamada bu videoda anlatmak istediğim öğeler bu şekilde. Daha ileri seviye konular var. İşte rollup ya da cube gibi ya da window function'lar var. Onları daha sonraki derslerde değinmek istiyorum. Umarım faydalı olmuştur, keyif almışsınızdır. Beni desteklemeyi, videomu beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Herkese kolay gelsin.